Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bazıları, bazılarınız Apple iPad'de yani şey yok diyor. Böyle hesap makinesi yok diyor. Ama iPadOS yirmi altıda Apple onu böyle şey yaptı. O O sorunu çözdü arkadaşlar. Bakın mesela şurada yani beni benim iPad'im şu an iPadOS yirmi altıda böyle Liquid Glass estetiği var, çok sevdiğim. Sonradan arkadaşlar işte burada hesap makinesi uygulaması var. Buradan hesaplarınızı falan yapabiliyorsunuz. Şuradan üstteki buradan temel matematik, bilimsel matematik, matematik notları değiştirebiliyorsunuz. Bir de şurada yani dönüştür var. Burada yani para birimini dönüştürebiliyoruz diye biliyorum yani. Bilmiyorum onu, orayı pek bilmiyorum. Arkadaşlar bir de şurada şöyle var. Şurada. Burada yani yaptığımız işlemleri falan gösteriyor hesap makinesinde. Arkadaşlar bir de ana ekranınızda e, hesap makinesini bulamazsanız arkadaşlar şöyle he, böyle yana kaydıran uygulama arş-, arşivini görene kadar arkadaşlar şöyle gelin. Sonra buraya hesap makinesi. Hesap. Yani direkt burada çıkıyor yani. Girebiliyorsunuz. Görüşürüz.